Merhaba arkadaşlar, 25. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Adana Demirspor evinde Giresunspor'u konuk ediyor. Giresunspor'un son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Gaziantep'i 2-1 mağlup etti. Hatayspor'la 1-1, Antalyaspor'la 2-2 berabere kalıp Ümraniyespor'a 1-0, Trabzonspor'a 3-0 mağlup oldu. Adana Demirspor'un son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Ankaragücü'nü 3-1, İstanbulspor'u 6-0, Karagümrük'ü 2-1 yenmeyi başarıp Başakşehir'e 2-1, Beşiktaş'a 1-0 mağlup oldu. Adana Demirspor ile Giresunspor arasında oynayacak olan karşılaşmaya ilgili tahminim maç sonu 1. Kasımpaşa evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Kasımpaşa'nın son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Alanyaspor'u 4-1 yendi. Karagümrük'le 2-2 berabere kaldı. Beşiktaş'a 2-1, İstanbulspor'a 2-1 ve Sivasspor'a 2-1 mağlup oldu. Başakşehir'in son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Trabzonspor'a 1-0 mağlup oldu. Gaziantep'le 1-1 berabere kaldı. Adana Demirspor'u 2-1, Antalyaspor'u 2-0, Ümraniyespor'u 3-1 mağlup etti. Kasımpaşa ile Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Galatasaray evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Antalyaspor'un son 5 maçına baktığımızda 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Giresunspor'la 2-2, Hatayspor'la 0-0 berabere kaldı. Fenerbahçe'ye 2-1, Başakşehir'e 2-0, Ankaragücü'ne 2-0 mağlup oldu Antalyaspor. Galatasaray son 5 maçına baktığımızda son 5 maçını kazandı. Hatayspor'u 4-0, Fenerbahçe'yi 3-0, Ankaragücü'nü 2-1, Sivasspor'u 2-1 ve İstanbulspor'u 2-1 mağlup etti Galatasaray. Galatasaray ile Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Gaziantep evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Gaziantep'in son 5 maçına baktığımızda 3 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Fenerbahçe'ye 2-1, Giresunspor'a 2-1 mağlup oldu. İstanbulspor'la 1-1, Başakşehir'le 1-1 ve Beşiktaş'ta 1-1 berabere kaldı Gaziantep. Sivasspor'un son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Kasımpaşa'yı 2-1 yendi. Konyaspor'la ve Ümraniyespor'la 2-2 berabere kaldı. Galatasaray'a 2-1, Kayserispor'a 4-1 mağlup oldu Sivasspor. Gaziantep ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Alanyaspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Alanyaspor'un son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Kasımpaşa'ya 4-1 mağlup oldu. Trabzonspor'u 5-0, Kayserispor'u 3-1 yendi. Konyaspor'la 2-2 ve Adana Demirspor'la 0-0 berabere kaldı Alanyaspor. Fatih Karagümrük'ün son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Kasımpaşa ile 2-2, Konyaspor'la 3-3 berabere kaldı. Kayserispor'u 4-2, Trabzonspor'u 4-1 yenip Adana Demirspor'a 2-1 mağlup oldu Karagümrük.
Alanyaspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kayserispor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Beşiktaş'ın son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Konyaspor'u 2-1, Kasımpaşa'yı 2-1, Adana Demirspor'u 1-0 yendi. Gaziantep'le 1-1 berabere kalıp Galatasaray'a Beşiktaş 2-1 mağlup oldu. Kayserispor'un son 5 maçına göz attığımızda 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Sivasspor'u 4-1 yendi. Ankaragücü'nü 2-1, Karagümrük'e 4-2, Alanyaspor'a 3-1 ve Konyaspor'a 2-1 mağlup oldu. Kayserispor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Trabzonspor evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Trabzonspor'un son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Alanyaspor'a 5-0, Karagümrük'e 4-1 mağlup oldu. Başakşehir'e 1-0, Giresunspor'u 3-0 ve Fenerbahçe'yi 2-0 mağlup etti Trabzonspor. İstanbulspor'un son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Gaziantep'le 1-1 berabere kaldı. Ümraniyespor'u 2-0, Kasımpaşa 2-1 mağlup etti. Adana Demirspor'u 6-0, Galatasaray 2-1 mağlup oldu. Trabzonspor'la İstanbulspor arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Konyaspor evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Konyaspor'un son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Kayserispor 2-1 yendi. Alanyaspor'la 2-2, Sivasspor'la 2-2, Karagümrük'le 3-3 berabere kalıp Beşiktaş'a 2-1 mağlup oldu Konyaspor. Ankaragücü'nün son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Kayserispor'u 2-1, Antalyaspor 2-0 yenip Ümraniyespor'u 2-1, Galatasaray'a 2-1 ve Adana Demirspor'a 3-1 mağlup oldu. Konyaspor'la Ankaragücü arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Ümraniyespor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Ümraniyespor'un son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Hatayspor'la 2-2 berabere kaldı. Giresunspor'u 1-0, Ankaragücü'nü 2-1 yenip Başakşehir'e 3-1, İstanbulspor'a 2-0 mağlup oldu. Fenerbahçe'nin son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Gaziantep'i 2-1, Antalyaspor'u 2-1, Hatayspor 4-0 yenip Trabzonspor'a 2-0 ve Galatasaray 3-0 mağlup oldu. Ümraniyespor'la Fenerbahçe arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Leipzig evinde Bayern Münih'i konuk ediyor. Leipzig'in form durumuna baktığımızda son 5 maçında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Augsburg'la 3-3 berabere kaldı. Leverkusen'i 2-0, Hoffenheim'i 3-1, Freiburg'u 3-1, Bremen'i 2-1 mağlup etti Leipzig. Bayern Münih'in son 5 maçına baktığımızda tamamını kazandı. Schalke'yi 2-0, Bremen'i 6-1, Hertha'yı 3-2, Mainz'ı 6-2 ve Hoffenheim'i 2-0 mağlup etti. Leipzig ile Bayern Münih arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Wolfsburg evinde Freiburg'u konuk ediyor. Wolfsburg'un son 5 maçına baktığımızda 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Leverkusen'le 2-2 berabere kaldı. Bochum'u 4-0, Mainz'ı 3-0, Dortmund'u 2-0 ve Hoffenheim'ı 2-1 mağlup etti Wolfsburg.
Freiburg'un son 5 maçına baktığımızda 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Leipzig'e 3-1 mağlup oldu. Union Berlin'i 4-1, Köln'ü 2-0, Schalke'yi 2-0 ve Bremen'i 2-0 mağlup etti Freiburg. Wolfsburg'la Freiburg arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Feyenoord evinde Ajax'ı konuk ediyor. Feyenoord'un son 5 maçına baktığımızda 1 beraberlik 4 galibiyet aldı. Utrecht'te 1-1 berabere kaldı. Groningen'i 3-0, Excelsior'u 5-1, Cambuur'u 1-0, Volendam'ı 2-0 mağlup etti Feyenoord. Ajax'ın son 5 maçına baktığımızda 4 beraberlik 1 mağlubiyet aldı. Twente ile 0-0, Nijmegen'le 1-1, Emmen'le 3-3, Vitesse ile 2-2 berabere kalıp PSV 2-1 mağlup oldu. Feyenoord'la Ajax arasındaki karşılaşma ile ilgili tahmin 1-2 çifte şans. Liverpool evinde Chelsea'yi konuk ediyor. Liverpool'un son 5 maçına baktığımızda 2 mağlubiyet 3 galibiyet aldı. Brighton'ı 3-0, Brentford'u 3-1 mağlup oldu. Leicester'ı 2-1, Aston Villa'yı 3-1, Southampton'ı 3-1 mağlup etti Liverpool. Chelsea'nin son 5 maçına göz attığımızda 2 galibiyet 1 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Nottingham'la 1-1 berabere kaldı. Bournemouth'u 2-0, Crystal Palace'ı 1-0 mağlup etti. Fulham'ı 2-1, Manchester City'ye 1-0 mağlup oldu Chelsea. Liverpool'la Chelsea arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Arsenal evinde Manchester United'ı konuk ediyor. Arsenal son 5 maçına baktığımızda 1 beraberlik 4 galibiyet aldı. Newcastle'la golsüz berabere kaldı. Tottenham'ı 2-0, Brighton'ı 4-2, West Ham'ı 3-1, Wolves'u 2-0 mağlup etti Arsenal. Manchester United'ın son 5 maçına baktığımızda tamamını kazandı. Manchester City 2-1, Bournemouth'u 3-0, Wolves'u 1-0, Nottingham'ı 3-0 ve Fulham'ı 2-1 mağlup etti. Arsenal ile Manchester United arasında karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Juventus evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Juventus son 5 maçına baktığımızda 1 mağlubiyet 4 galibiyet aldı. Napoli'ye 5-1 mağlup oldu. Cremonese'yi 1-0, Verona'yı 1-0, Lecce'yi 1-0 ve Torino'yu 1-0 mağlup etti Juventus. Atalanta'nın son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Lecce 2-1 mağlup oldu. Spezia ile 2-2, Empoli ile Spezia ile 2-2, Udinese ile 2-2 berabere kaldı. Empoli 2-0 ve Bologna'yı 2-1 mağlup etti. Juventus Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.